İyi ki almış annem bunu. Kızım. Efendim anne. Gel. Bak şimdi yemekten sonra tatlıcıya gideceğiz. Dondurmacıya işte. Gel. Yemek yendikten sonra hangi dondurmacıya gidelim? İşte tatlıcıya, dondurmacıya gidelim. Hayır, tatlıcıya gidelim bence. Ay anne, dondurmacıya gidelim. Bak senin yüzünden yine düştüm. Uf kızım, hadi tamam, dondurmacıya gidiyoruz. Geldik.
Ya ben akşam
Aa, ne yazıyor burada? Aa, tamam, dondurmacı. Aa, üst katta gidelim be. Aa, üst katta da dondurma yapma makinesi var. Hadi alt kata inelim. Aa, bak kızım, çocuklar için yer yapmışlar. Evet. Evet, ben de şuraya oturayım. Aa, bu şey çok güzelmiş ya. Beğenmeliyim hemen. Dondurmalarınız geldi. Aa, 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 aa. Miray? Mira? Ya sen kaç yıldır niye neredesin ya? Asıl sen neredesin ya? Sen kaç yıldır neredesin ya? Ya sen kaç yıldır neredesin? Ben sana soruyorum, kaç yıldır neredesin? Ya asıl sen neredesin? Ya tamam ya, tamam ya, tamam. Ya sen çekil bücür ya. Ya sen neredesin kaç yıldır? Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Ben senin ablanım. Ya neredesin ya sen? Ya sen neredesin? Ya abla, asıl sen neredesin ya? Kaç yıldır? Yeter, neredesin artık ya sen? Tamam yeter ya. Ya ne oluyor? Yeter. Ay şuradan polis alayım, 155. Alo, hemen gelin buraya. Kavga çıktı çok büyük. Ankara tatlıcı bir tane dondurmacı var orada Mutlu Sokak'ta. Tamam, oraya gelin, hadi bay bay. Nani nani nani. Geldik.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ya sen kaç yıldır neredesin ya? Asıl sen neredesin? Neredesin dedim ben sana. Ya sen neredesin ya? Abla ben seni kaç yıldır alıyorum. Ya ben seni arıyorum. Neredesin ya? Sen neredesin?